Merhaba, bugün sizin için özel olarak seçtiğimiz bir konuya biraz daha yakından bakacağız. Türkiye'de sosyal demokrat belediyeciliğin zaman içinde nasıl bir fikirsel değişim geçirdiği. Önümüzde Cahit Akın'ın Piyasa Korkusu başlıklı oldukça kapsamlı bir analizi var. Bu analiz bize çok ilginç bir pencere açıyor.
Evet, özellikle son zamanlarda hani sıkça duyuyoruz ya, Eskişehir'deki kent berberi gibi bazı belediye hizmetleri etrafında dönen aman efendim esnafa zarar vermeyelim tartışması.
Evet.
İşte bu tartışmanın aslında göründüğünden çok daha derin, yani kökleri bayağı geçmişe uzanan bir ideolojik kaymanın işareti olduğunu konuşacağız bugün. Amacımız da bu dönüşümün nereden gelip nereye gittiğini, arkasındaki teorik düşünceleri sizin için biraz daha somut hale getirmek. Yani sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu anlamaya çalışmak.
Aynen öyle. Çünkü bu aman esnafı küstürmeyelim lafı ilk bakışta çok masum, hatta yani bir denge arayışı gibi duruyor olabilir. Ama kaynağımızın da işaret ettiği gibi aslında belediyenin toplumdaki rolü, kamunun piyasaya ne kadar, nasıl müdahale edebileceği ve hatta sosyal demokrasinin sınıfsal olarak nerede durduğu hakkında bize çok şey fısıldıyor. Öyleyse gelin bu konunun katmanlarını birlikte aralayalım biraz. Tartışmanın fitilini ateşleyen genelde kent berberi gibi daha nasıl diyelim niş bir hizmet olsa da aslında halk ekmek, kent lokantası, hatta halk et gibi çok daha yaygın ve eski uygulamalarda bile bu argümanı duyuyoruz ara ara. Belediye esnafla rekabet etmesin, onlara zarar vermesin, yani kulağa ilk başta mantıklı geliyor sanki, değil mi? Hani bir iyi niyet, bir denge kollama çabası gibi.
İlk bakışta öyle tabii. Fakat işte kaynak metnimiz diyor ki bu söylemin altında yatan mantığa biraz dikkat etmek lazım. Bu yaklaşım kamusal bir hizmetin gerekliliğini veya meşruiyetini o hizmete duyulan toplumsal ihtiyaçtan, yani sizin, benim, hepimizin ihtiyacından ziyade, sanki piyasadaki mevcut aktörlerin yani esnafın onayından, rızasından türetiyor gibi.
Hı hı.
Yani kamu hizmeti ancak piyasa ona yeşil ışık yakarsa, zarar vermezse yapılabilirmiş gibi bir algı yaratıyor. İşte bu basit bir hassasiyet gösterisi değil, çok temel bir ideolojik duruş aslında. Belediyenin hareket alanını daha baştan daraltıyor bir nevi.
Cahit Akın'ın analizi de tam bu noktada düğümleniyor zaten, değil mi? Diyor ki, Türkiye'deki sosyal demokrat belediyecilik özellikle 1970'lerde gördüğümüz bir modelden, bir anlayıştan çok uzaklaştı. O dönemki belediyecilik, hani piyasaya doğrudan müdahale etmekten çekinmeyen, toplumun dezavantajlı kesimlerinin yanında net bir tavır alan, hatta kendisi mal ve hizmet üreten bir üretici belediyeydi.
Evet, o tabir önemli.
Oysa bugün geldiğimiz noktada belediyecilik anlayışı daha çok piyasa kurallarını veri kabul eden, daha çok yoksullukla mücadeleyi sosyal yardımlar üzerinden yönetmeye çalışan, yani piyasayla uyumlu bir sosyal belediyecilik haline geldiğini söylüyor yazar.
İşte bu değişim sadece hangi hizmetlerin verilip verilmediğiyle ilgili bir şey değil, belediyenin kendini nasıl tanımladığı, kenti kimin için yönettiğiyle ilgili köklü bir dönüşüm aslında.
Kesinlikle. Bu dönüşümü anlamak için de belediyeye sadece çöp toplayan, işte yol yapan bir kurum gibi bakmamak gerekiyor. Belediye, devlet dediğimiz o karmaşık yapının yereldeki yüzü, yereldeki birimi. Kaynağımız da burada önemli bir teorisyene Nikos Poulantzas'a atıf yapıyor. Poulantzas der ki, devlet öyle tarafsız bir hakem falan değildir. Toplumdaki farklı sınıfların güç mücadelelerinin yaşandığı, somutlaştığı bir alandır.
Hı hı.
Belediye de bu denklemin dışında değil tabii ki. Merkezi iktidarın politikalarının, ideolojisinin gündelik hayata taşındığı, insanların rızasının üretildiği kritik bir yer, yani stratejik bir mevzi aslında.
Neil Brenner gibi düşünürler de özellikle son 30-40 yılda yaşanan bir değişime dikkat çekiyorlar. Devletin yeniden ölçeklenmesi diyorlar buna. Yani ne oluyor? Merkezi devlet bazı fonksiyonlarından, özellikle refah hizmetlerinden çekilirken yerel yönetimlerin yani belediyelerin önemi artıyor. Ama nasıl artıyor?
Evet, orası önemli.
Sadece hizmet sunan birimler olarak değil, aynı zamanda kendi şehrine yatırım çekmeye çalışan, iş gücü piyasasını düzenlemeye çalışan, hatta bazen toplumsal gerilimleri yönetmeye çalışan girişimci birer aktör gibi davranmaya başlıyorlar. Bu da belediyeleri kaçınılmaz olarak ideolojik bir mücadele alanı haline getiriyor. Sermayeyi mi önceleyecek yoksa kamu yararını mı? Bu gerilim hep var.
İşte tam bu noktada Antonio Gramsci'nin hegemonya kavramı çok açıklayıcı oluyor. Hegemonya ne demek? Bir sınıfın ya da grubun diğerleri üzerindeki hakimiyeti. Ama bu hakimiyet sadece polis zoruyla, baskıyla kurulmuyor. Asıl başarısı kendi düşünce biçimini, kendi doğrularını sanki herkesin ortak fikriymiş, sanki işin doğrusu buymuş gibi sağduyu diyor Gramsci buna, kabul ettirebilmesinde yatıyor. Buna rıza üretimi diyoruz.
Evet.
Başı diyor, kazanıldığını söyler. Şimdi günümüzdeki esnafa zarar vermeyelim, ortak akılla yönetelim, dengeleri gözetelim gibi belediye söylemlerini düşünün. Bunlar kulağa çok tarafsız ve makul geliyor, değil mi?
Evet, oldukça makul.
Ama Gramsci'nin penceresinden bakınca bu söylemler aslında mevcut piyasa düzenini normalleştiriyor, onu sorgulanmaz kılıyor ve kamunun müdahale alanını bu normale göre çiziyor. Yani kaynağın da altını çizdiği gibi belediye bu oyunda tarafsız kalamıyor. Ya sermayenin daha çok kar etmesini kolaylaştıran bir mekanizma oluyor ya da halkın temel ihtiyaçlarını savunan, piyasanın karşısında duran bir mevziye dönüşüyor.
İşte o esnafa zarar vermeme söylemi genellikle ilk seçeneği, yani piyasa düzenini koruma seçeneğini meşrulaştırıyor aslında.
Kent dediğimiz yerin sadece beton yığınları olmadığını, aynı zamanda ciddi bir ekonomik, nasıl diyelim, mücadele alanı olduğunu da David Harvey çok iyi anlatır. Harvey'e göre kentler, özellikle ekonominin tıkandığı kriz anlarında sermayenin kendine yeni kar alanları yaratmak için yöneldiği yerler. Nasıl yapıyor bunu? İşte inşaatla, büyük altyapı projeleriyle, gayrimenkul piyasasıyla. Sermaye kendine bir mekansal çözüm arıyor aslında kentte.
Hı hı.
Fakat bu durum kentte yaşayan bizler için sürekli bir gerilim anlamına geliyor. Çünkü bir yanda bizim temel ihtiyaçlarımız var. Başımızı sokacak bir ev, işe gidip gelecek ulaşım, nefes alacak parklar, yani mekanın kullanım değeri. Diğer yandaysa aynı mekanın, arsaların, binaların, hatta bazen temel hizmetlerin bile kar amacıyla alınıp satılması var. Mübadele değeri. Bu iki değer sürekli bir çatışma halinde kentlerimizde, değil mi?
Kesinlikle. Henri Lefebvre'nin o meşhur şehir hakkı kavramı da işte tam bu çatışmanın kalbine dokunuyor aslında. Lefebvre diyor ki, şehir hakkı sadece belediyeden hizmet almak, o hizmetlere erişmek değil. Çok daha köklü bir talep bu. Yaşadığımız kentin nasıl bir yer olacağına, kaynaklarının nasıl kullanılacağına, kimin önceliklendirileceğine dair söz sahibi olma hakkı. Kenti hep birlikte yarattığımız kolektif bir eser olarak görme hakkı.
İlginç bir bakış açısı.
Oysa kapitalist sistem ne yapıyor? Kenti alınıp satılan, kar getiren bir ürüne indirgiyor sürekli. İşte belediyeler tam da bu gerilimin ortasında kritik bir role sahip. Ya kenti bir meta gibi yöneten çarkın bir parçası olacaklar ya da şehir hakkını savunan, kenti bir eser olarak gören yurttaşların yanında yer alacaklar. Böyle bir yol ayrımı var aslında.
Bu açıdan bakınca o başta konuştuğumuz kent berberi veya kent lokantası gibi hizmetler birdenbire daha farklı bir anlam kazanıyor sanki, değil mi? Mesele sadece bir hizmet daha ekleyelim, çeşit olsun değil.
Aynen öyle.
Mesele şu, temel bir ihtiyaç olan barınma, beslenme, hatta kişisel bakım gibi şeyler ne ölçüde piyasanın acımasız kurallarına terk edilecek, ne kadarı kamusal bir güvence altında olacak, işte bu tamamen politik bir karar. Esnafa zarar vermeme söylemi ise bu hizmetlerin piyasada alınıp satılmasını sanki doğal olması gereken bir şeymiş gibi kabul ediyor ve belediyenin bu duruma müdahale etmesine, yani kaynağın ifadesiyle metalaşmaya karşı durma, dekomodifikasyon diyor buna, gücünü daha baştan kendi kendine sınırlıyor. Piyasanın sınırları buraya kadardır, belediye buraya giremez diyor adeta.
Çok doğru bir özet.
Kaynağımız bu ideolojik değişimi daha net görebilmek için Türkiye'deki sosyal demokrat belediyecilik tarihini kabaca üç döneme ayırıyor.
Bu dönemleri ve aralarındaki farkları anlamak, bugünkü durumu kavramak için çok önemli sanırım. İlk dönem 1970'ler. Ankara'da Ali Dinçer, İstanbul'da Ahmet İsvan gibi isimlerle özdeşleşen toplumcu belediyecilik yılları. Bu dönemin anahtar kelimesi üretici belediye. Ne demek bu? Belediye sadece kentin rantını izleyen değil, o rantı kamu yararına kullanan, hatta bizzat üretim yapan bir aktör.
Evet, o dönemin uygulamaları bu felsefeyi çok net gösteriyor aslında. Hani meşhur halk ekmek fabrikaları kuruluyor. Amaç sadece ekmek üretmek değil, aynı zamanda piyasadaki ekmek fiyatlarını regüle etmek, aşağı çekmek.
Hı hı.
Tanzim satış mağazaları açılıyor. Temel gıda maddelerini aracısız daha ucuza halka ulaştırmak için. Belediyeler arsa üretip konut kooperatiflerine veriyor, dar gelirlilerin ev sahibi olabilmesi için çabalıyor. Okullarda süt dağıtımı gibi projeler var. Bunlar bugünden bakınca belki küçük şeyler gibi görünebilir ama arkasındaki mantık çok radikal aslında. Piyasanın her zaman adil ve verimli olmadığı, özel sektörün kar hırsının toplumun genel çıkarıyla çatışabileceği açıkça kabul ediliyor ve belediye kendini bu denklemde sermayenin değil, halkın, özellikle de emekçi kesimlerin yanında konumlandırıyor. Bu açıkça sınıfsal bir tavırdı ve o dönemde bu tavır gayet meşru görülüyordu.
Peki sonra ne oluyor? 12 Eylül darbesi ve ardından gelen 1980'ler, özellikle Turgut Özal dönemiyle birlikte ikinci bir döneme giriyoruz sanırım. Burada belediyeciliğin mantığı neredeyse 180 derece değişiyor, değil mi? Yeni yasalarla, reformlarla belediyeler artık kamu hizmeti odağından çok, girişimcilik ve rekabetçilik mantığına doğru itiliyor. David Harvey'in bahsettiği o girişimci şehir modeli Türkiye'de de popülerleşiyor. Belediyelerin ana hedefi artık kente özel sektör yatırımı çekmek, büyük ve gösterişli projeler yapmak, AVM'ler, lüks konutlar, otoyollar gibi kentsel dönüşüm adı altında rantı arttırmak oluyor.
Kesinlikle. Ve bu yeni iklimde sol belediyecilik de ciddi bir, nasıl desem, kimlik bunalımına giriyor. 1989 seçimlerinde büyük bir başarıyla yerel yönetimlere gelen SHP'li belediyeler, 70'lerin o piyasaya doğrudan müdahale eden radikal çizgisini büyük ölçüde terk ediyorlar gibi görünüyor. Söylem değişiyor. Daha çok demokrasi, katılımcılık, şeffaflık, insan odaklı yönetim gibi kavramlar öne çıkıyor.
Evet, o dönem bu kavramlar çok popülerdi.
Bunlar tabii ki önemli kavramlar ama genellikle piyasa düzenini temelden sorgulamayan, onu bir veri olarak kabul eden bir çerçevede kullanılıyorlar. Yani küresel olarak da neoliberalizmin altın çağı yaşanıyor o sırada. Piyasa en iyisini bilir, devlet küçülmeli fikirleri çok egemen.
Bu da doğal olarak sol belediyeciliği etkiliyor. Kamu hizmetlerinin özelleştirilmesi, taşeronlaşma, yani belediye işlerinin özel şirkete devredilmesi bu dönemde yaygınlaşıyor ve adeta normalleşiyor. 70'lerin o üretici belediye anlayışı neredeyse tamamen unutuluyor diyebiliriz.
Ve geliyoruz üçüncü döneme, 2004 sonrası, yani AKP iktidarının yerel yönetimlerde de çok baskın olduğu yıllar. Kaynak metin bu dönemi belediyelerin bir tür yoksulluk yönetimi merkezine dönüştüğü bir dönem olarak tanımlıyor. Yani ne yapılıyor? Sosyal yardımlar çok ön plana çıkıyor. Kömür yardımları, gıda paketleri, eğitim bursları, meslek kursları vesaire. Ancak analiz diyor ki bu model yoksulluğun kök nedenlerine, yani eşitsizliği yaratan yapısal sorunlara pek dokunmuyor.
Hı hı.
Daha çok yoksulluğun sonuçlarını hafifletmeye, yoksul kesimleri belediyeye ve dolayısıyla iktidara bağımlı hale getiren bir yardımseverlik ağı kurmaya odaklanıyor. Bu, piyasanın yarattığı sorunlara bir çözüm değil de o sorunlarla birlikte yaşamayı organize etme biçimi aslında. Bir tür idare etme mekanizması.
Kaynak, bu dönemde CHP'li belediyelerin de genellikle AKP'nin bu sosyal yardım modeline karşı çıktığını ama alternatif olarak ne sunduğuna bakıldığında çoğunlukla daha iyi, daha adil, daha şeffaf sosyal yardım dağıtımı veya daha kaliteli hizmet sunumu gibi vaatlerle ortaya çıktığını belirtiyor. Yani temel paradigma o yoksulluğu yönetme paradigması pek sorgulanmıyor gibi duruyor. Sadece biz daha iyi yönetiriz deniyor bir nevi.
Anlıyorum.
İşte tam da bu zeminde o başta konuştuğumuz piyasa uyumlu sosyal belediyecilik anlayışı ve onun bir yansıması olan esnafa zarar vermeme söylemi iyice yerleşiyor. Kent lokantası gibi hizmetler açılsa bile bunlar genellikle piyasaya meydan okuyan adımlar olarak değil de daha çok piyasanın boş bıraktığı alanları dolduran bir nevi sosyal yardımın farklı bir biçimi olarak sunuluyor. 70'lerdeki o kendine güvenli, piyasaya müdahale eden tavrıdan eser kalmıyor adeta. Bu çok net bir ideolojik geri çekilme aslında. Aslında bu yaşadığımız dönüşüm sadece bize özgü bir durum da değil. Kaynak metin bunu küresel ölçekte sosyal demokrasinin yaşadığı daha büyük bir krizin parçası olarak görüyor ve Nancy Fraser'ın ilerici neoliberalizm, progresif neoliberalizm dediği kavramla ilginç bir bağlantı kuruyor. Fraser şunu söylüyor: 1990'lardan itibaren dünyadaki merkez sol partiler küreselleşme ve serbest piyasa ekonomisinin kurallarını büyük ölçüde kabul ettiler. Yani finansın egemenliğini özelleştirmeleri sineye çektiler bir bakıma.
Evet, bu küresel bir trendti.
Ama bunu yaparken bu politikaların yarattığı artan eşitsizlikleri ve sınıfsal sorunları gündemden düşürdüler. Onun yerine daha çok kimlik politikalarına, işte kültürel tanınma mücadelelerine, çeşitlilik gibi konulara odaklandılar.
Yani ekonomik adalet talebini geri plana ittiler. İşte Türkiye'deki sosyal demokrat belediyeciliğin tüm paydaşları dinleyelim, esnafın hassasiyetini gözetelim, dengeleri koruyalım gibi söylemleri aslında bu küresel ilerici neoliberal uzlaşmanın yerel siyasete yansıması gibi okunabilir. Yani piyasa düzenine dokunmayalım ama daha insancıl, daha kapsayıcı olalım diyen bir anlayış.
Stuart Hall gibi düşünürlerin analizleri de özellikle Türkiye bağlamında AKP'nin uzun süren iktidarının ve kurduğu hegemonyanın muhalefetteki CHP belediyeciliğini nasıl şekillendirdiğini anlamamıza yardımcı olabilir belki. AKP ne yaptı? Belediyeleri mali olarak daha bağımlı hale getirdi, sosyal yardımları kendi siyasi gücünü pekiştirmek için bir araç olarak kullandı ve sürekli hizmet siyaseti diyerek ideolojik tartışmaları önemsizleştirdi, teknikleştirdi. Kaynağa göre CHP'nin bu duruma yanıtı genellikle alternatif bir toplumsal proje, farklı bir kent vizyonu sunmak yerine daha teknik bir zeminde kaldı. Biz daha dürüstüz, biz yolsuzluk yapmayız, biz daha kaliteli hizmet veririz.
Evet, bu argümanları sıkça duyduk.
Bu kulağa hoş gelse de aslında AKP'nin çizdiği oyun alanını, yani belediyeciliği teknik bir meseleye indirgeyen ve piyasa mantığını kutsayan alanı bir ölçüde kabul etmek anlamına geliyor gibi.
Wolfgang Streeck'in zaman kazanma tezi de bu durumu çok iyi özetliyor bence. Streeck diyor ki günümüz sosyal demokrat partileri sermaye ile sürekli bir çatışmadan kaçınarak yapısal sorunları çözmek yerine sürekli erteliyorlar. Sanki zaman kazanmaya çalışıyorlar ama bu arada refah devleti gibi eski kazanımlar eriyor, değil mi?
Hı hı.
Onu yeniden kurmak yerine sadece yıkımını biraz yavaşlatmaya çalışıyorlar sanki. Türkiye'deki sosyal demokrat belediyelerin durumu da biraz buna benziyor gibi. Neoliberal politikaların kentlerde yarattığı sorunları, barınma krizi, ulaşım zorlukları, güvencesizlik hafifletmeye çalışıyorlar ama bu sorunları yaratan temel mekanizmalara dokunmaktan, alternatif bir kent hayali kurmaktan çekiniyorlar. İşte o esnafa zarar vermeme lafı tam da bu erteleme, bu yüzleşmekten kaçınma stratejisinin bir parçası. Piyasayla, onun yarattığı eşitsizliklerle doğrudan kavga etmek yerine makul görünerek, çatışmayı görünmez kılarak idare etmeye çalışmak. Oysa Chantal Mouffe gibi siyaset teorisyenleri tam tersini söylüyor. Siyasetin doğasında çatışma vardır, farklı çıkarlar vardır. Bunu bastırmaya çalışmak yerine bu çatışmayı dönüştürücü bir enerjiye çevirmek gerekir diyorlar.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak, Cahit Akın'ın analizi bize sonuç olarak ne söylüyor? Şunu söylüyor anladığım kadarıyla.
Türkiye'de sosyal demokrat belediyecilik, özellikle 70'lerdeki o toplumcu köklerinden uzaklaşarak, zamanla piyasaya doğrudan müdahale etme fikrinden ve belki de cesaretinden vazgeçmiş. Neoliberal düşünce yapısını, yani piyasanın üstünlüğü fikrini ve onun getirdiği sınırları büyük ölçüde içselleştirmiş görünüyor. Bugün duyduğumuz "esnafa zarar vermeyelim" gibi ilk bakışta masum gelen ifadeler, aslında bu çok daha derinlerde yatan ideolojik dönüşümün su yüzüne çıkan en net işaretlerinden biri.
Aynen öyle. Ama analiz sadece teşhis koymakla kalmıyor, bir çıkış yolu da öneriyor. Radikal belediyecilik diyor buna yazar. Bu ne demek? Belediyenin piyasaya müdahale etme hakkını aman kimseyi üzmeyelim gibi çekingen, savunmacı bir dilden değil, doğru doğruya yurttaşların temel haklarından, kolektif ihtiyaçlarından alan bir anlayış. Yani kent berberi, kent lokantası gibi hizmetleri muhtaçlara yapılan bir iyilik, bir lütuf gibi değil, tam tersine piyasanın kendisinin yarattığı yoksulluğu ve dışlanmayı ifşa eden, temel ihtiyaçların parayla alınıp satılan birer meta olmasına, metalaşma dediğimiz şeye, karşı çıkan politik araçlar olarak görmek. Belediyeyi sadece hizmet veren teknik bir birim değil, aynı zamanda kent hakkı mücadelesinin, sınıfsal mücadelenin verildiği politik bir arena olarak yeniden sahiplenmek.
İşte burası çok çarpıcı gerçekten. Peki tüm bu analiz ışığında siz ne düşünüyorsunuz? Belki bundan sonra yaşadığınız yerdeki belediye hizmetlerine, projelere bakarken şu soruları sormak daha anlamlı hale gelebilir. Hangi temel ihtiyaçlarımız tamamen piyasanın insafına bırakılmış durumda? Hangi alanlarda kamu, yani belediye devreye giriyor? Peki bu müdahaleler yapılırken ya da yapılmazken kimin çıkarları, hangi mantık daha ağır basıyor? O klasik ama hep geçerli soru. Bu kent kimin için, kimin çıkarına yönetiliyor? Bu soruları sormak önemli galiba.
Kesinlikle. Ve bitirirken size küçük bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Kaynakta bahsedilen o 70'lerin toplumcu belediyecilik anlayışı ya da önerilen bu daha radikal pratikler, bugünün Türkiye'sinde, bugünün ekonomik ve politik gerçekliğinde ne kadar hayata geçirilebilir? Piyasanın bu kadar güçlü olduğu, bu kadar belirleyici olduğu bir ortamda, kamusal iradeyle ona karşı durmak, ona sınır çizmek sadece nostaljik bir özlem mi, yoksa gerçekten de farklı bir kent siyasetinin, temel ihtiyaçları önceleyen, piyasaya sınır çizebilen bir belediyeciliğin tohumlarını atmak hala mümkün mü? Üzerine kafa yormaya değer sorular bunlar gerçekten.
Bu zihin açıcı yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki keşfimizde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.